Ozan bir açıklama yapmış Sinan abi. Bana çok ilginç geldi.
Ne diyor?
Muhakkak sana da ilginç gelecek.
Hangi Ozan?
Hocamız daha yeni geldi. Daha duran top ortamlarına giremedik.
Abi böyle bir şey yok. Duran top ortamına girmezsin. Bak Apo, Apo burada yıllardır,
Biraz önce Lig T V'de yaptığı açıklama.
Nasıl ortam Ertem?
Apo burada yıllardır savunma oyuncusu. Bak duran topu
Tabii ya. Duran
Ben bir
bana
top ortamı mı bu?
dakika, ben ilk defa duran top ortamı,
Hani alemlere başlayamadık der gibi
bak
ortam
konuşuyorsun ya.
duran top, bakın duran topun
ne ya? Hocam ne ortam yani?
Bu ortam
Duran top
duran topu.
değil O
ortamı. Pardon, özür dilerim.
Arkadaşlar dur.
Ozan'ın Ozan'ın açıklamasına Ozan'ın açıklamasına ne diyeceksiniz?
taraftar, o taraftar nasıl gelir kardeşim? O taraftar önce on numara alacaksın da ona gelecek adam.
Hocamız daha yeni geldi. Abdülkerim abi, Ahmet abi demin sözünüz yarım kalmıştı
Bir
Ne o?
Ahmet Hocam.
daha söyler misin lafı? Evet.
Hocamız daha yeni geldi, daha duran top ortamlarına giremedik.
Bak ben onunla
Ertem grup mu yapıyorlar?
Ya Rasim,
duran, bak.
<laughs> Hayır, ben şimdi kusura bakmayın.
ya
<laughs>
ya Rasim, Rasim bir dur ya.
Abi sen kendinde misin? Nasıl konuşuyorsun? Ne kadar ayıp ya.
Bir de kusura bakmayın da.
Oğlum sapık mısın sen ya?
Ay.
Ne, neler söylüyorsun ya? Abi bizi çoluk çocuk, insanlar, kadınlar, hanımlar seyrediyor.
Ee, ortamlara giremedik diyor.
Nasıl kelimeler kullanıyor bu oğlum ya?
Ya, duran top grubu.
Bu delirmiş bu.
Rasim Allah'ını seversen ya.
Bir dakika.
Bu delirmiş oğlum. Grup ne demek ya?
Sen önce Aziz Yıldırım'ın futbolcularına kına.
Ya senin söylediğin...
Duran top ortamı ne demek? Sen girdin mi duran top ortamı?
Ya duran top antrenmanı demek istiyor Rasim, yapma ya.
Ya bırak abi, senin söylediğin kelime doğru bir kelime mi ya?
Hayır bir dakika bak.
Aklına
Yapma, grup ne demek böyle şeyler ya?
Duran <laughs> ya duran top grubu.
Yapmayın ya.
yapma Rasim.
Aa.
Ertem bir dakika ya. Beni fesatlık etmeyin.
Dur adamı kötü duruma atmayın.
Duran top grubu olamaz mı?
Bırak.
Her gün çalışan bir grup olur. <laughs> Duran top grubu.
Ahmet Hocam.
Hayır, bu başka türlü.
Hocam konuşsana ya.
Delirmişsin sen, delirmişsin.
Kusura bakmayın.
Şimdi bakın beyler.
Biri bana duran top ortamları derse ben de duran top grupları yap...
Şimdi bak bu ne demek istedi biliyor musun?
Ya, ya Ertem kusura...
Rasim. Bak rica ediyorum.
Ertem lütfen sen İngilizce, İtalyanca, İspanyolca bir adamsın. Şu an bilmiyorum İtalya'da şu an
İspanyolca bilmiyorum İtalyanca.
Yalan.
bağlandılar sana. O Lineker'in programı. Duran top ortamını bir çevir bakayım İngilizce. Duran top ortamı diye bir şey var mı?
Duran top orada mı antrenman anlatırsın.
Ya ağzından öyle çıkmıştır ortam.
Bu demek ki bunun antrenmanı yapmadık dersin.
Hadi ya
He
Ben bunu kelime,
adam
he.
senin gibi manyakça, sapıkça bir kelime
Ertem senin yüzünden oluyor bu ya.
<laughs> Ya sen, kusura bakma duran
kullanmam.
Benim, benim yüzümden niye
top.
Tabii senin yüzünden oluyor.
oluyor?
Şunu şöyle
Ertem, suçlu Ertem.
Ben mi
anlatabilirsin ama.
Duran, duran top
suçlu oldum şimdi ya?
Ha.
ortamlarından, duran top ortamlarına giremedikten bu kelimeleri çıkardıysanız vallahi
Bir dakika.
Abi
sizi tebrik ederim.
Bir dakika.
Ertem'le Ertem de yalandan
Vallahi helal olsun.
Hocam,
kızıyor.
Vallahi helal
hocam bir tıp adamı.
Ona pası
olsun.
Bir dakika, bizi hocamla baş başa bırakın.
atıyor.
Ben pası Rasim'e atmadım. Ben pası Ahmet Hoca'ya attım Abdülkerim abi.
Hocam bir tıp adamı.
Ben ona attın araya bu girdi işte.
Hocam bir, hocam bir tıp adamı. Belki hava kuvvetlerine girip psikiyatri ihtisası yapacaktı.
Tip adamı değil, tip adamı, tip adamı.
Ne o?
Orada Sigmund Freud'u okuyacaktı falan. Şimdi hocam şunu şöyle yorumlarsam tıbben yanlış olur mu? Ozan duran top ortamı derken bu adam zaten sık sık ortamlara giren çıkan bir adam.
Duran top antrenmanı diyor.
Lapsus olarak dili de duran top ortamlarına giremedik. Yani alemlere akamadık. İşte eğlence.
Ya Rasim yapma
Aynı şey mi? Allah seni
Ay onun, onun,
Allah'ını seversen.
kahretmesin ya.
onun, onun,
Allah seni hocam.
Ben artık böyle var ya, sen de şu adama
Ya hocam.
dil altı.
prim veriyorsun.
Hocam dil altı.
Ne, ne, benim vermiyorum. Sen o adama pas atıyorsun.
Hocam bir dakika. Ben hocam, hocam ben şöyle desem mesela ben de sapıklık görmez misin?
Senin yaptın. He.
Bu, bu futbol, <laughs> bu futbol.
Abi neler yapıyorsunuz ya? Neler söylüyorsun Rasim ya? Ben gidiyorum ha, kalkacağım ha. Abi ne böyle böyle ya böyle ya ayıp abi.
Yapma Sinan abi.
Ozan'a kız, Ozan'a.
Abi o zaman ne sen böyle kelimeler ha böyle kelimeler kullanılır mı?
Ozan'a kız. Ya, ya bak çağrışım diye bir şey var.
Yapmayın abi, yapmayın ya. O çok ayıp ya.
Bir dakika. Bir dakika ya. Dil biliminde ve tıp biliminde çağrışım ve tasarım diye bir şey vardır. Şimdi bir adam duran top antrenmanları yapmadık der. Duran top çalışmadık der.
Duran top idmanları yapmadık der. Doğru mu?
Tamam, o adam da ne demiş?
Duran top ortamlarına giremedik diyen bir adamın lapsus olarak bilinçaltında ortamlara akan o Kerimcan Durmazlarla takılan bir zihniyet var.
Bu adam şimdi sen bu adamla sen evet. Şimdi ben sana ben, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Kerimcan Durmaz işte neydi o?
Bak burada burada biz peki Ahmet Hoca'yla ara sıra öpüşebilir miyiz kardeşim böyle?
O. Ertem şu duran top olayını ben teknik olarak futboldan anlamıyorum. Duran top nasıl çalışır?
Ben sana yarın Ozan'ı Ozan'ı davet ederiz. Ozan'la birebir konuşursun.
Ozan, Ozan Tufan. Top uzmanı peki.
Ozan Tufan.
Anladın mı? Ertem.
<laughs>
Sevgili seyirciler. E...